Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün markası Cenk olan çok güzel vizon renginde çiçekli bir yazma var elimde. Bunun da üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerimi kullanarak sıralı giden çok da kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Öncelikli olarak hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve hemen sizleri bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi bugünkü modelim için şu şekilde kayalarım var. İki tane zürafa üzerine yapacağım bunları. Şöyle iki zürafa oluşturuyoruz. İkincisinden geriye gelerek yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya bir tane zürafa oluşturup içinden tam ortasına yukarıya düğüm atarak önündeki ilk zürafaya hiç zürafa atlamadan düğümlüyoruz. Tekrar yapalım. İki zürafa yapıyorum. Bu sırayı sadece bu şekilde iki zürafa üzerine kayalar yaparak götürüyoruz. İkincisinden geri gelip eksilterek kalan son zürafanın da ortasına bir düğüm atıp yanındaki zürafaya şöyle düz olarak iniyoruz ve kayamızı oluşturuyoruz. Tam ortaya aldım.
Hemen bunları da yapıp üzerine model koymaya geçelim. Gayet kolay gördüğünüz gibi bu kısmı. Üzerine de yapacağım motifim. O da çok kolay. Herkes kolaylıkla yapabilir. Hemen burayı tamamlayıp şöyle üzerine motif koymaya başlayalım. Şöyle kayalarımızı hazırladım. Şöyle şuradaki indiğim kısımdan buraya önce ipimi bağlıyorum. 5 tane buraya pırpır yapacağım. Pırpırları da çok fazla büyük yapmıyorum. Şöyle büyüklüğü, orta büyüklüğün daha altında. 5 tane şöyle pırpır yaptım. Son yaptığıma bir tane üzerine düğüm atıp buradan tam ortaya gelecek şekilde ortadaki üçüncü pırpıra batıyorum ve buradan baştaki pırpıra tekrar batıyorum. Şimdi şu kısma bir kez daha üzerinden düğümleyerek katını artırıyorum.
Şöyle ve ben soldan devam ettiğim için yine sola başa alıyorum ipimi. Şimdi buradaki katlarımıza sık iğne yapacağız. Sayarak kaç tane yaptığımızı diğerine de aynı sayıyı yapıyoruz. 2 oldu. 11, bir tane daha hemen dibine yaparak 12'ye tamamladım. Ve buradan şuradaki araya geçiş yapıyorum. 11, 12.sini şöyle pırpırımın içerisine battım. Ve ipimi kestim. Şöyle çıtı pıtı bir minik kalp oluşturduk. Buradan sonra ne kadar aralık isterseniz ikişer, üçer yakınlığına göre hemen ben de diğer renklerle buraya birkaç tane daha motifimi koyacağım. Hemen koyduktan sonra da modelimizin son halini görerek kapanışımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle minik kalplerimi hazırladım. Capcanlı, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, kibar bir minik kalpler oldu.
Yapması da zevkli kalpleri. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek verenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.